Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar, Kings man hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile ile karşınızdayım. Bugün en sevilen, en çok izlenen serimizle sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Müzayede'den istediğim oyuncuyu alıyorum. Milli takımımızın kadrosunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Dördüncü serisiyle devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben en son sağ bek yetenek avcısını aldım. Bugün tam üç tane oyuncu çıkartacağız arkadaşlar. Kaan Ayhan, ondan sonra Zeki Çelik, bir de İrfan Kahveci arkadaşlar. Bu üçünü çıkartacağız bugün. İlk olarak Zeki Çelik'ten başlayalım. Ee, en son arkadaşlar sağ bek e, yetenek avcısını daha aldım. Artık Zeki Çelik bizimdir. Milli takım kadrosunu ilk on birini tamamlayacağız arkadaşlar. Lille bastık. Lille'i seçtik. Ondan sonra vatandaşlık Türkiye. Ondan sonra arkadaşlar altın darbe. Altın darbemiz de sağ bek olacak. Sağ beki de seçiyoruz. Şimdi Zeki Çelik bizlerle arkadaşlar. Zeki Çelik geliyor. Zeki Çelik. Hadi bakalım. Zeki Çelik'le anlaşıyoruz. Ne mutlu bize. Zeki Çelik'i de milli takımımıza kattık, işte bu. Şimdi tabii kadroyu genişletiyoruz ya milli takımın. Artık tabii bunlarla da maçlar gelecek arkadaşlar. Milli takımımızla da. Güzel bir kadro oldu. Fiorentina'yı seçtik. <laughs> Türk milli takımını seçeceğim ya. Ee, yani Fiorentina ile çıksam bir problem olmaz herhalde aslında ama bilmiyorum. Çok da önemli değildir ya bence e, takım seçmek. Yani milli takım oyuncularını aldık sonuçta. Hani takım önemli midir? Değildir ama yine tabii milli takımla da çıkabiliriz arkadaşlar. Problem yok. Şimdi e, bugün Kaan Ayhan dedik. E, Zeki Çelik dedik. Zeki Çelik'i çıkardık. E, başka ne dedik? İrfan Kahveci dedik. İrfan Kahveci'ye geçiyoruz arkadaşlar. E, İrfan Kahveci için e, İstanbul Başakşehir arkadaşlar. Ondan sonra bakıyoruz kimler var. E, bir bakalım. E, İrfan Kahveci burada arkadaşlar. İrfan Kahveci için neler gerekiyordu? E, bakalım bir. Neleri varmış? Ayak çalımı, dönüş, ölü yaprak, dalan şut. Bayağı bir şey var yalnız ha. Ee, aslında bunu çıkartmamız e, zor olmayacak. Klasik on numara diyor. Klasik on numara varsa, e, uzaktan şut atabilen varsa direkt alırız. Bu arada abi İrfan Kahveci'nin bayağı özelliği varmış ya. Bu kadar özelliğinin olduğunu bilmiyordum. Bakalım arkadaşlar. Ee, aslında top kontrolü de iyi olduğuna göre top kontrolüne de bakalım. Çünkü e, top kontrolü de iyi. Ee, bir bakalım arkadaşlar hemen. Ee, bakalım bakalım. Ama şey varsa, ölü yaprak vardı değil mi? Ee, az önce ben mi yanlış hatırlıyorum? Oo, iki tane efsane oyuncu geldi lan.
Hiç hesapta yoktu. Hiç hesapta yoktu ha. <laughs> Deniz Türüç hiç hesapta yoktu ama bilmiyorum, Deniz Türüç'ü aslında çok iyi oldu. Hiç aklımda yoktu ha Deniz Türüç. Son zamanlarda bayağı formda. Ama İrfan Kahveci'yi alacağız diye şimdi sizlere e, söz ver. Söyledik yani artık hani Deniz Türüç'ü de başka zaman artık. Aslında iyi de bir oyuncu da. E, Deniz Türüç'ü geçtik. E, klasik on numara diyor. Klasik on numara kesinlikle İrfan'dır tek orada. İşte bu. Tamam. İrfan'ı da kadromuza katıyoruz. Aslında Deniz Türüç'ü de e, yani hiç hesapta yoktu. Alsam çok iyi olurdu ama gerek yok ya abi. Şimdi dedim ya İrfan Kahveci'yi çıkartacağız dedim, artık onu çıkarttık. Evet, İrfan Kahveci'yi de milli takımımıza kavuşturduk. Abi yüzü güncellenmemiş lan. Yani güncelleyin abi ya. Adam Başakşehir'de oynuyor. Kötü bir kulüpte de değil yani. Yani daha kötü oynayan, daha kötü kulüpte oynayıp da yüzü güncel olan bazı oyuncular var. Tabii o yıldız oyuncular da var da neyse boş verin. Ee, şimdi Kaan Ayhan dedik arkadaşlar. Sassuolo'yu seçtim. Ee, bakalım isterseniz kadrosuna. Sassuolo'yu seçtim. Kimler var burada? Ee, Kaan Ayhan var. Bir de Mert Müldür var da Mert Müldür'ü sonra şey yaparız arkadaşlar. yirmi bir yaşında bir seksen sekiz boyunda Mert Müldür arkadaşlar. Potansiyeli iyiymiş aslında ama. Kaan Ayhan'a tıklıyorum. Bakalım Kaan Ayhan'ı nasıl çıkartmayı başaracağız arkadaşlar. Ee, özellikleri neymiş? Nasıl çıkartacağız bakalım. Ee, bir seksen dört boyunda yirmi altı yaşındaymış. Sağ ayak. Ee, yaşı da bayağı ilerlemiş. Ben daha genç falan zannediyordum da. Evet. E, bek pozisyonunda da oynayabiliyor ayrıca arkadaşlar. Aslında orijinali bek olaraktı milli takımımızda ama sonradan stopere e, evrildi. Adam markajı. Hafif yüksekten pas bizde vardı galiba. Top kesme, akrobatik uzaklaştırma. Oo, bayağı bir şey var ha. Gerçekten bayağı bir şey var. Savunmacı olarak e, mücadele ruhu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten e, eğer beceri fişiniz varsa e, savunmalarınızda bunu uygulayabilirsiniz. E, mücadele ruhun çok işe yarıyor. E, uzaktan şut atabilen diyor biz e, arkadaşlar. Ama Kaan Ayhan'ın fiziksel teması iyi di-, diyebiliyorum. E, ondan sonra o fiziksel temas olmazsa arkadaşlar top kesme olabilir. Hafif yüksekten pasa bakarız. E, bakalım e, hangisiyle çıkartabileceğiz. E, fiziksel temasa bir bakalım ya. Çıkacak mı? Tabii stoperi de seçmemiz lazım. Pardon. Stoperi seçmeden olmaz zaten değil mi? Stoperi seçtim. Fiziksel temas olmuyor arkadaşlar. Ee, başka ne olabilir? Ee, Başka ne olabilir arkadaşlar? Bir bakalım. Tam defans, orta geniş, e, ölçülü. Sağ ayaktı değil mi? Bilek hareketi. Rabona. Hafif yüksekten pas diyor. İşte bu be. İşte bu varmış. E, ben yok diye hatırlıyordum ama. E, yani o kadar yetenek avcısı olunca. Evet arkadaşlar, Kaan Ayhan'ı da kadromuza, milli takım kadromuza katıyoruz. Çok iyi bir takım olduk. Sassuolo'dan milli takımımıza kattık. E, Kaan Ayhan'ı da. Yüzünü biraz benzetmişler yani. Eh işte. Tam benzememiş ama olmuş yani, olmuş. Fena değil arkadaşlar. Milli takımımızın kadrosuna bir son kez göz atacağız. Ee, arkadaşlar kadromuz karşınızda. Ee, ya aslında teknik direktörü de Şenol Güneş yapsak çok güzel olur ya. Şenol Güneş'i çıkartırsam o da güzel olur. Yani e, menajerde denk gelirse Şenol Güneş'i de bu kadroya yaparsam arkadaşlar, e, monte edersem e, çok güzel olur. İşte gördüğünüz gibi milli takım bir Merih Demiral kaldı arkadaşlar. Merih Demiral'ı da alırsak çok güzel olacak. Şimdi oyuncularımızı alalım bir. Alalım arkadaşlar. Efsane oldu, efsane. Evet, Kaan Ayhan'ı arkadaşlar e, yedi aldık. E, şöyle alalım yedi. Az kaldı ya, birkaç oyuncu kaldı arkadaşlar. Birkaç oyuncu sonra e, gerçekten tamamlayacağız yani kadromuzu. Zaten ilk on biri tamamladık şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk on bir tamam. Ben Ahmet Kutucu'yu oynatıyorum. Çünkü Ahmet Kutucu oyunda çok iyi e, defans arkasına kaçabiliyor arkadaşlar. O yüzden e, gücü de iyi. seksen sekiz bronz top olmasına rağmen. O yüzden Ahmet Kutucu'yu e, ilk on bire aldım arkadaşlar. Ha, bir de yedeklere bakalım. Şey, e, tamam zaten yedek, e, yedeklerde arkadaşlar üç tane e, milli takımımızdan oyuncu var. E, geriye kaldı dört oyuncu. dört oyuncu daha toplarsak hatta beş altı tane daha toplayabiliriz. O, ona bakacağız arkadaşlar. E, kadromuzu yavaş yavaş toparlıyoruz. İlk on biri zaten toparladık. Yedekler kaldı arkadaşlar. Sadece dört oyuncu kaldı. Ondan sonra maçlar gelecektir arkadaşlar. Hatta belki yine de maçları çıkarız, belli olmaz. Ee, bence kadro çok güzel oldu. Gerçekten çok ofansif bir kadro oldu arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Güzel oldu yani. Son e, eklediğimiz oyuncularla beraber İrfan Can'la, ki İrfan Can'ın bir sürü özelliği var, becerisi var. E, Zeki Çelik de çok iyi e, hücuma katkı sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Yedeklere de e, Abdülkadir Ömür'ü alabiliriz. Ondan sonra e, Kimi alabiliriz ee, arkadaşlar? Başka Deniz Türüç'ü alabiliriz. Daha farklı oyuncular da varsa onları da alabiliriz. Genç oyunculardan arkadaşlar. E, aklıma şu an fazla gelmedi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta artık iki bin beş yüz olalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
ਤੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਸੀ ਕਰਦੇ ਸਕੌਫ ਨਾਲ, ਐਵੇਂ ਬੂਸੋਵਾਲ ਪੂਰਾ ਏਰੀਏ ਚ।